Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu toplardan birisini kardeşim, birisini ben atacağız. Ben buna, Asaf ona, yani kardeşim. Eğer kim kazanırsa bu tepside gördüğünüz atıştırmalıkları ve oyuncakları alacak. Bir de oyuncak bu atıştırmalıkların hepsini alacak. Eğer kazanmayan da üzülmeyecek. Eğer kazanırsa alır.
Ben mavi topu atalım.
Kazanmazsa almayız.
Ben mavi topu atalım.
Tamam kardeşim, mavi topu atmak istiyorsan.
Evet, şimdi başlayacağız Bejna.
Gel buraya, buraya.
Şimdi otur.
Hadi atıyoruz. Atamadım.
Evet çocuklar. Şimdi değil Asaf, elini al, beni dinleyin. Beni dinleyin. Bejna sen de Asaf'a yanaş. Tamam. Maksat. Bejna.
Anne.
Bejna Asaf'a yanaş ki şey olmasın, hak geçmesin, tamam mı?
Anne tepsiye gelir.
Bir dakika, o yastıkları niye bıraktık? Onu da açıklamasını yapalım. Koltukların altına topları gitmesin diye bıraktık. Şimdi başlayacağız. Başlayalım mı Asaf?
Başlayalım.
Bir önceki oyunda ödül aşamasında Asaf oyun bozancılık yaptığı için ödülü alamadı. O sahneyi çekemedik. Şimdiden kusura bakmayın. İnşallah bunu da öyle yapmaz. Hadi bakalım. 3 deyince başlıyoruz değil mi Asaf? 1, 2, 3.
3.
Önce Asaf.
Yapamadım.
Ama Asaf öyle ağlarsan olmaz. Bakalım Bejna yapabilecek mi?
Ben yapıyorum.
Hayır öyle değil. Uzaktan atacaksın. Asaf uzaktan atacaksın.
Aa, atamadım. Birincisini atayım. Aa, yine
Bejna da yapamadı. Hadi bakalım ilk kim yapacak?
atamadım.
Evet oynuyoruz hadi. Hadi bakalım. Asaf sıra sende.
Yapamadım.
Bejna sıra sende.
Yine
Bejna da yapamadı. Asaf sıra sende. Yapamadı.
tam girecekti ama.
Hadi bakalım kim yapabilecek. Evet Asaf yapabildi. Hayır şimdi yapmayacağız. Asaf şimdi yapmayacağız. Şimdi almayacağız.
Yine.
Şimdi almayacağız. 3 defa topu kim bırakmayı başarırsa alacak. Şimdi topu al, yeniden başlıyoruz. Hadi bakalım Bejna. Hayır Asaf biraz uzaklaş. <laughs> Asaf biraz uzaklaş. Hadi bakalım.
Hadi devam ediyoruz. Asaf ama biraz uzaklaş Asaf, öyle olmaz ki.
Bak benim mesafem.
Hadi bakalım. Asaf 1, Bejna 0. Evet, kim alacak oyunu? Evet, Bejna 1, Asaf 1. Asaf devam ediyoruz. 3 defa topu bırakan kazanır.
Oley!
Asaf da bıraktı, Bejna da 2 oldu, evet. Aferin ikinize de. Bakalım. Alıyorsun Asaf. Asaf biraz uzaklaş. Asaf biraz uzaklaş.
Aa, düştü. Ay yine. Ay yine.
Ama birbirinize müdahale etmeyin.
Yapamadım. Aa! Kaçtı kaçtı.
Çıkartıyorsun Bejna.
Geliyor anne, geliyor.
Çıkartıyorsun. Kardeşine ver. Bejna kardeşine ver. Çıkartıp kardeşine ver.
Ayağım, ayağım. Bena, biraz kayma.
Hadi Bejna.
Alamadım. Dur.
Levin.
Yakaladım onu.
Levin.
Yakaladım onu.
Kardeşlerin topu çıkartamıyor mu?
Ama yakaladım onu.
Levin bana bakar mısın?
Ama yakaladım onu.
Sen burada dur. Sen burada dur. Ablalar oynuyor.
Yakaladım onu.
Abla ile abi oynuyor.
Gel Asaf.
Ne oldu? Levin ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Asaf gel.
Sen burada dur usluca, tamam mı?
Ama yakaladım.
Hadi anne. Tamam geç hadi. Başlıyoruz.
Çikolatanın sahibi.
Nihayet çıkarabildiniz. Hadi bakalım.
Yapamadım.
Asaf 2 idi, Bejna 1'di. Bakalım kim alacak?
Anne 2, 300 ikimiz.
Hayır. Şimdi oynayacaksınız ya. Bir dakika Asaf ama. Asaf. Başlıyoruz. Asaf. Gel başlıyoruz. Asaf bana bakar mısın?
Oley!
Hayır Bejna, başla, başla demeden başlanılmaz. Alın toplarınızı elinize alın. Bana bakın. Bana bakın. Asaf uzaklaş biraz. Asaf bir dakika başla demedim ama.
Anne çikolata erimişti.
Hayır erimemiştir. <laughs> Hadi bakalım başlayın. Asaf 3 oldu. Bejna 2.
Hayır, beni kaybetti.
Bejna. Bejna bu durumda kim kazanıyor?
Ben kazandım.
Bu durumda kaybeden kim?
Bena.
Bejna abla.
Ama ben kaybetmedim çünkü ben de kazandım.
Tamam, kazanan kim Asaf?
Ben kazandım anne. Ben ya, ben ya ben.
Bejna abla.
Anne.
Bejna abla diyeceksin Asaf.
Kazandım.
Asaf, kazanan kim?
Ben. O, ben de kazandım. Ben kazandım. Ben de kazanmıştım bak. Ben de kazandım.
Asaf, Bejna bir bana bakar mısınız? Şimdi kazananı ben açıklayacağım. Asaf, bırakır mısın? Asaf bana bak. Bejna bana bak.
Yapıştı.
Tamam, bana bakın. Bak, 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 bak. Evet, yarışmanın sonuna geldik. Asaf kazandı oyunumuzu. Gördüğünüz oyuncak ve atıştırmalık tepsimizi kazanan Asaf. Değil mi Asaf?
Evet.
Sen ne yapacaksın? Hepsini yiyecek misin?
Hayır. Ben ne yapıyorum? Bunlar senin.
Aferin sana. Aferin sana.
Bunlar da benim. O kimin de?
O da Lavin'in olsun.
Tamam, ondan.
Hayır, otur. Tamam, sonra vereceğiz. Lavin şu an burada değil. Tamam mı?
Bunlar da benim.
Niye sen Bejna ablaya verdin? Çünkü kardeş olmak paylaşmayı gerektiriyor, değil mi?
Ama
Değil mi Asaf? Onu da bölüşeceksiniz. Onu da sonra ben açtıktan sonra bölüşeceksiniz.
açayım. Açayım. Sonra.
Oturun.
Ama sana ben onun patayı bir
Tamam, açacağım. Tamam. Aferin Asaf.
veriyorum.
Aferin.
Ya.
Aferin. Bejna. Tamam, oturun.
Güle güle arkadaşlar. Bir de unutmayın şeyi. Kardeşiniz eğer varsa ona iyi bakın. Çok sevin. Eğer sizde bir şey varsa, kardeşiniz istiyorsa kardeşinize ve kendinize bölün ve birlikte yiyin. Hoşçakalın. Bay bay.
Asaf sen de hoşça kalın de.
Hoşçakalın. Güle güle.
Öpücük atın, öpücük atın.
Güle güle. Güle güle. Sizi öpüyoruz.
Asaf ve Bejna kardeşleri beğenmeyi de unutmayın. Kanallarına abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz.
Bye.